bin dokuz yüz altmışlarda Batman'a genel ev getirme hadisesi vardı. Onu anlatır mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve ala alihi. Şimdi kaymakam, ilk kayma, Batman'a kaymakam geldi. Bütün Batmanları topladı. Ve dedi ki kerhaneyi affedersin getireceğiz. Bir insan sesini çıkartmadı, Allah şahittir. Benim dışımda o da Kur'an'ın himmetiyle ona cevap verdik. Dedim efendim biz e, istemiyoruz böyle bir şey. Dedi randevu evleri geliyorlar, çok gençler istiyorlar. Dedim efendim randevu evleri bana söyle, hepsini usulca te, te, yakalayacağım dedim. Gençlerimiz böyle e, böyle randevu evlerine gelecek şeyde değiller ama böyle serbest bir ev olsa çiftini çubuğunu bırakıp oraya giderler. Bu da yetmez, benim dostum senin dostun birbirini öldürürler. Bunun vakıa oluyor Diyarbakır'da falan dedim. Biz bunu istemiyoruz. Velhasıl onunla değerli o epey şey yaptık, e, tartıştık. Orada dağıldı şeyler gitti. Bir gün geldim müftülerin onda baktım ki çıplak kadınlar gördüm. Müftü Bey bunlar dedim ne? Dedi bilmiyor musun? Neyi bilmiyorum? Dedi valla gelmişler Komando Caddesi'nde yer açmışlar, faaliyete başlamışlar. Tabii ben sekiz numarada Türk Yapatör'de çalışıyordum. Tabii benim çok zoruma gitti doğrusu. Ben hemen tek başımla bağırarak şeyler kaymakama geldim. Tek başıma kaymakam odasına girdim. Ağzıma geleni söyledim. Dedi sen beni tehdit mi ediyorsun? Bu kadar askerimiz var, koruma bölüğünde bir bölüğümüz var, hava meydanında var, olmazsa Siirt'ten imdad ederiz. Dedim ben kanun çerçevesi içerisinde sizi durumdan haberdarım. Millet bunu istemiyor. Biz istemiyoruz bunu. Dedi Vali Bey gelse seni çağıracağım. Dedim biz imza ile Mahmud, e, Vali Bey'e müracaat edeceğiz. Cuma günü Mehmet Uçar, Ali, Mehmet Ali Günaydın ve Ebu Huda Coşkun görevlendirdik. İmza topladık camide işte. Ben de bağırıyorum şeytan yuvası <laughs> gelmemesi için falan diye. Biz camiden çıkınca polisler kolumuzu tuttular, götürdüler şey, karakola. Tabii bütün millet oraya yıkıldı. Evet, kaymakam yerini bıraktı gitti. Tabii o kadınlar da korktular, gittiler. Hepsi kaçtılar şeyler, o pislik şey kullananlar. Ondan sonra e, bizi ifadeye aldılar. Ben ifadeye gittim, o zaman başım makineye verin. Dedi, bu asker midir ne de sonraya kalsın. O ben arkadaşım ifade ne aldı dedi, git millete söyle, o, o da geliyor yani benim için. Ben gittim ifadeye, e, bana ulan dedi ağalık sende, Kürtçülük sende, Nurculuk sende. Vurdu, çok vurdu, ağzını bozdu. Dedim ben sokak çocuğu değilim, çek demançeni öldür, bana hakaret etme falan. Velhasıl e, İstediği kadar dayak attı. Ben de geldim onu suçüstü mahkemeye verdim. on iki gün rapor aldım. Tabii mesele uzundur. Ondan sonra tabii hep bir gelip yalvarıyordu abimin evine, işte dört ay sonra emniyet müdürü olacaktım falan filan diye. Beni çağırıyordu da falan yerde ders yapıyorsun, ne yapıyorsunuz. Velhasıl ben davamdan vazgeçmedim. Emniyet müdürü geldi Siirt'te. Beni çağırdı. Evladım dedi, bir baba da çocuğunu döver dedim. Beyefendi yani hükümetten mensubi bana attığı bir tokattan dolayı değil. Bana hakaret etmez. Ben onu affetmem mümkün değildir dedim. Dedi sen bilirsin falan dedi. Ve mesele öyle oldu. Bir müddet sonra kendisi tayini çıkmış gitmiş. Benim abime demiş ki valla hükümet beni affetti. Affa girdiler İnönü ve Demirel zamanında. Ondan sonra affa girdi çıktı, cehenneme gitti inşallah. Çünkü çok zalim, ağzı bozuk bir insandı. Mesela burada elhamdülillah kapandı. O, o işte orada gitti Batman'da, o pislikte, o zinada, o ahlaksızlıkta kurtuldu. Allah'a şükür, Cenab-ı Allah rızası kabul etsin inşallah. O kadar mesela.
Batman'a yatırım düşüneceklerine, ekonomiyi düşüneceklerine genel ev düşünüyorlar.
Ben ona ona demiş, kaymakam dedim ki ya mülk, mülkiye amiri dedim, buraya gel, gelmiş mülkiye amiri, millet cahil ve aç. Kendisi eğitim hususunda ya maddenin ekonomi hususunda yardımcı olması lazımken en tehlikeli şeyin getirilmesine çalıştı, çalıştı, çalıştı.
Ahlaksızlığı.
Onun için biz de karşı çıktık. Elhamdülillah başardık Allah'a şükür.